Herkese merhaba. Bugün e, eski Fortnite videomu buldum. Ta sezon on, sezon on. Yani bir yıl önce falan. Şimdi onu izleyeceğiz. Burada da ben izliyorum. Sizde de zaten arkada ekranım düştü. Şu an izliyoruz. <clears throat> Arenada kaç puanım var? bin iki yüz kırk puanım var. Vay be, ay gözüm kaydı. Vay be, güzel puan. Böyle eski sezonların hep videosu gelecek. Like istemiyorum ama like, yani özel bir like istemiyorum ama gerekirse e, like atmak isteyenler için de bir altı like'ı geçelim yani. Oo, çok güzel öldürdüm. Kaç kill? on bir killim var. Bu ben hatırlamıyorum yani bu sezon, yani on bir ay. on bir kaç ki? on, bir yıl önce hiç hatırlamıyorum yani böyle oynadım onuncu sezonu. Güzel oynamışım. Meteorlar falan düşüyor. Vay be. Harika sezon. bin iki yüz altmış puanım var. PlayStation'da da yedi yüz yirmi puanım var. Arenada şu anki sezonda, bilgisayarda iki bin üç yüz altmış. Ve üç bin olabilir. Oy, o halam ya. Çok özledim ben bu kuşu, e, kocaman içiliyor ya, full canını falan dolduruyor yani. Çok güzel. Uf. Aa, zombiler. Ya çok eskiye döndük, üzüldüm ya şu an. Çok eskiye döndük. Bayağı eski ya gerçekten. Şöyle tutayım da ben. Aha, canlandırma otobüsü sesi. Oo, o film bana nasıl at? Bir de arena yani zor öldürülüyor. Nasıl on iki kill? Ya benim şu an sezonda arenada yirmi beş kill rekorum var. Normalde kırk yedi biliyorsunuz, videoda yaptım. Videoda kırk iki ama sonrasında devam ettim. Video kapandığı için orada. Çok güzel oynuyorum ya. Ya oynamışım daha doğrusu. Eski sezon olduğu için şu an ben oynamıyorum. Yani oynamışım, izliyorum. Bu e, video aslında kesik kesik gelecek. Bir tam değil. Tamını çekeceğim ama e, kesik kesik gelecek böyle. Çok güzel olacak aslında. O, o canlandırma otobüsü müydü? Ya da zombiler mi doğuyor? Kırıyor mu? Kırsaymışım bunu. Niye kırmamışım? Ha! O zamanki mantıkla bu zamanki mantığım aynıymış. Kaç? Bir yıl yok, bu iki bin on dokuz işte. iki bin on dokuzda vay be. Güzel oynuyormuşsun ha. Bunu bilgisayardan, ne PlayStation koluyla oynamış. Bilgisayardan oynuyorum ama yine PlayStation koluna bağlamışım. Ve çünkü şurada yukarıda yüzüm var ama onu göstermeyeceğim. Çünkü çok zayıf ve çok şey. Evet, çok değişik gözüküyor. Aslında güzel gözüküyor ama istemiyorum eski fotoğrafımın gözükmesini.
Aferin, bin iki yüz altmış puan, bin üç yüz altmış puan. Taarruz spreyine bak. Hiçbir şey değişmemiş. Sadece içeceklerin boyutu değişmiş. Şu an şöyle içiyorlar. Eskiden böyle içiyorlar küçüğü de. Eskiden şöyle içiyorlarmış. Böyle kafasını kaldırıyormuş. Şu an şöyle içiyorlar yani. Çok fark var aslında. Yani eski. Bazı bu kostümler de güzel. Ben bunları aldım. Markete gelmiştiler diye tekrar aldım yani. Çok güzel bunlar çünkü. Bakalım, çık çık. Oo, ne güzel çevirmiş. Aha, zombi geliyor. Zombilerin sesini bile unutmamışım ama videoyu hatırlamıyorum. Ha, bu bölümü hatırladım. Burada şimdi bir, bir adamın içinden geçeceğim. Tamam. Sadece burayı hatırladım galiba. Tara tara ben kapatıyordum, evet. Aga be. Ne yapmışım ya? Gerçekten güzel oynuyorum. Ben telefonda bulanık gözüküyor da sizde düzgün gözüküyor. Kaç materyalim var? dört yüz, beş yüz kırk, güzel. Oo!